İki prens, iki şehzade birbirini götürmez ise millet birbirini götürüyor. Yani hiç şakası yok budur.
Bunu bir daha söyler misin? Hep geliyor bu soru çünkü.
Evet.
Tekrar söyler misin şunu?
Yani din açısından mütalaa ediyorsanız müsterih olun. Ekser ulema nizam-ı alem için karındaşın katli vaciptir.
Osmanlı Devleti'nin kuruluş ve yükselme dönemlerinde taht kavgaları hanedanın en büyük sorunlarından biriydi. Fatih Sultan Mehmet çıkardığı kanunname ile kardeş katlini hukuki bir zemine oturttu. Bu kanunname tahta çıkan şehzadenin nizamı alem yani devlet düzeni için kardeşlerini öldürmesine izin veriyordu. Böylece isyan edip etmemek önemli olmaktan çıktı. Fatih kanunnamesine dayalı kardeş katli yaklaşık yüz elli yıl sürdü. bin altı yüz üçte tahta çıkan birinci Ahmet kardeşi Mustafa'yı öldürmeyerek Ekber ve Erşet sistemini başlattı. Bu sistemle kardeş katli sona ererken şehzadeler sarayda tecrit edildi. Ancak bu durum tecrübesiz padişahların başa geçmesine, idari zafiyetin artmasına zemin hazırladı. Peki sizce bu uygulama kaldırılmalı mıydı?